Şimdi bir felsefeciye sorulmuş zor bir soru gerçekten, yani... E, bir defa şunu söyleyeyim, yani ben kendi bakış açımdan. Felsefe tarihinin ilk çağ ve orta çağ felsefesi okursanız mesela, sanki doğanın kendine içkin bir anlamının olduğu ve o anlamı keşfettiğimiz gibi bir yapıyla karşılaşırsınız. İster Platon'a gidin, ister Aristoteles'e gidin, ister İbni Sina'ya gidin, ister Thomas Aquinas'a e gidin. E, sanki e, orada zaten Doğaya içkin bir değerler dizgesi vardır. Mesela stoğacılarda doğaya uygun yaşamaktan falan söylerler falan. Yani bugün de kullananlar olabilir. Gerçi bugün doğaya uygun yaşamak deyince e, vahşilik falan da akla gelebilir, o ayrı bir şey. Şimdi sorum şu: Gerçekten varlığa içkin bir değerler dizgesi var mıdır? Asıl soru bu benim için. Ben e, 52 yaşındayım. 52 yaşına kadar uzun bir dönem e, doğaya içkin değerlerimi oldu ezeli ebedi değerlerin olduğunu hep bana işlendi ve öğretildi. Ama maalesef bunun boş olduğunu, doğaya içkin bir değerin olmadığını. Yani şöyle söyleyeyim, insanın kendinde bir değeri, tavuğun kendinde bir değeri, işte ne diyeyim ağacın kendinde bir değeri, işte ne diyeyim yıldızların kendinde bir değeri olmadığını keşfettim. Bunlara hep zaten siz de göreceksiniz. Gerçekçi baktığınızda kendimiz bir değer biçiyoruz. O yüzden kendimiz değer biçtiğimiz için kendi amaçlarımız ve planlarımız doğrultusunda kolayca ağacı ortadan kaldırabiliriz. Hayvanları istediğimiz gibi kullanabiliriz. Değil mi? Bu zaten asıl apaçık ortada. Hatta biraz da şöyle zaten Tanrı bunları bizim için yarattı falan da diyebiliriz. Yani bizim hizmetimize sundu falan da diyebiliriz. Ben o yüzden şöyle diyorum. Kendinde değerden söz etmiyorum. Her şey her şey için diyorum daha kozmopolit şey bak daha makro düzeyde baktığımızda. Yani şöyle diyeyim, doğanın içerisinde öyle bir yapı oluşmuş ki doğanın bir efendisi yok. Mesela bitkiler ortadan kalksaydı insan türü de ortadan kalkar. Ne atabildim. Ya da bir bakteri türü sizin tümüyle hayatınıza son verebilir. O yüzden doğada çok ilginç bir şey var. Ee, ne diyelim? Kaotik bir düzen var. <laughs> <laughs> kaotik bir düzen var. Ya yani kaosu bazıları düzensizlik diye düşünüyor da işte ona kaos diyebilmeniz için de yine belli ölçütlerinizin olması lazım. Dolayısıyla bir kaotik düzenin olduğunu düşünüyorum. Yani e, siz aslında doğanın içerisine girdiğinizde o kaotik düzeni bir parça kavlıyorsunuz ve görüyorsunuz. Ben o yüzden şöyle diyorum. Biz e, anlamı kendimiz üretiyoruz. Ha toplum bize üretilmiş anlamları paketler halinde sunar. Mesela anne babamız, eğitim sistemi, mesela şöyle söyleyeyim, mütedeyim bir ailede doğmuşsanız hayatın anlamı şudur oğlum diye, hedefi şudur diye size bir paket program sunulur. Sonra okumaya kalkıştıkça hayatın anlamına ilişkin farklı farklı paketlerle karşılaşmaya başlarsınız. Okula gidersiniz, valla bir Türk'ün hayatının anlamı şudur diyen ulusal düzeyde üretilmiş bir anlamla da karşılaşırsınız. İşte felsefeyle karşılaştığınızda filozofların farklı farklı anlamlar ürettiklerini hayata ilişkin görmeye başlarsınız ve anlam krizi orada başlar. Çünkü doğaya gidip araştırdığınızda orada bir değer, bir anlam bulamazsınız. Siz mutlaka onu yaratmak zorundasınız. İyi de anlamı ben yaratacağım. Benim yarattım. Anlam sorunu aynı zamanda şu. Yani şu ve Türkçe'de genelde şöyle diyeyim, bu cümlenin anlamı nedir de olduğu gibi bir şeyden söz etmiyoruz aslında. Hayatın bir amacı, bir gayesi. Değil mi aslında? Anlam dediğimiz şey o. Kendisine kendimizi vakfedeceğimiz bir şey. Valla bunu birisinin size dayattığını istiyorsanız siz kişi olmamış oluyorsunuz. Dayatılan bir şey. Siz o zaman başkasının anlamlarını yaşıyorsunuz. Ben o yüzden biraz daha varoluşsal bakarak kişilerin evet hayatın başlangıç seviyesinde anne babalarımızın anlam dünyası, Hadi okula geldiğimizde toplumumuzun devletin anlam dünyası değil mi? Ama üniversiteye geldiğimizde farklı anlam dünyalarıyla karşılaşmak diye bir süreç yaşadığımızı görüyorum, varsayıyorum. Ve kişi bu süreçten sonra aslında kendi anlamlar dünyası üzerinde tartışmaya başlıyor. Eğer zaten kendinde bir anlam olsaydı, bütün dünyadaki insanlar üzerinde birleşirdi ve bilimin konusu olurdu anlamı bulmak. Tecrübe bir konu olurdu. Anlam o halde keşfedilen değil yaratılan bir şey. İyi de nasıl bir anlam yaratacak? Şimdi mesela siz hayatınızı diyelim ki ben hayatımı felsefeye gömdüm. Veya bir başkası hayatını resim sanatına gömdü. Bir başkası tarihe gömdü. Bir başkası diyelim ki bir fabrikada işçi oldu ve hayatını oraya gömdü. Ya da bir başkası başka bir işe gömdü. Değil mi? Bir sürü insan var. Mesela çöpçü oldu ve hayatı boyunca çöpçülük üzerinden hayatını sürdürdü. İnsanların meslek hayatları da İçinde bulundukları arkadaş, çevreleri, grupları, ki meslek hayatı çok belirleyici oluyor. Onların belli anlam dünyalarında karşılaşmaları, tartışmaları ve kendilerine özgü bir şey yaratmaları gerekiyor. Mesela benim gibi bir adam için şunu demek çok kolay. Yani ben şöyle diyorum, benim anlam dünyam. Ben geçmişten beri insanın en iyi yetilerinden birisinin akıl melekesi olduğunu, yetisi olduğunu düşündüm ve onun geliştirmek bu benim için çok önemliydi. Mesela ama sanatçı olduğunu düşünün. Sanatçı da yaratıcı imgelemin geliştirilmesini çok fazla ön plana çıkartabilir ve hayatını tümüyle o imgelem üzerine kurabilir. O yüzden şöyle bir iddiam yok. Herkesin uzlaşabileceği bir anlam dünyasından söz edemem. Ama şunu isterim. Hangi tür anlam dünyasına sahip olursak olalım, hepimizin ortak yaşayabileceği bir takım ortak değerler yaratmak konusunda uzlaşmamız gerekir. Değerler illa benim anlam dünyamla bütünle örtüşmesi gerekmez. Önemli olan o değerler dizgesinin bana kendi anlam dünyamı yaratıp yaratmamadığı konusunda. Ben hep şunu söyledim ee, kendi hayatımla ilgili. Bir, en büyük şey kendi bilissel yetilerimi geliştirmekti. Bunu hep kendim için yaptım. Biraz bencilce. İki, insan paylaşmayı da istiyor. Niye ben bu zaman ayırıp bunları konuşuyorum? kendi insanların benim gibi olmalarını istemiyorum. Beni taklit etmelerini de istemiyorum. Nietzsche'nin lafıyla e, belki de herkese kendisi olması için hani demiş ya hepiniz inkar ettiğinizde beni daha çok yaşayacağım sizlerde demiş. Yani herkesin kendi anlam dünyası üzerinde bir kafa yorması ve kendini neye vakfettiğini görmesi. Bunu, bunun hesabını yapmasını istemiyorum. Bunun için konuşuyorum. Konuşmak istiyorum. Başka bir şey söyleyeyim. Bu konuşmak da benim için ilginç bir anlam yüklüyor. Topluma karşı, insanlığa karşı kendimi sorumlu hissetmekle ilgili bir şey. Ama benden başlayan bir şey. Başka? Benim anlam dünyamı belirleyen önemli şeylerden birisi de sanırım doğa ve doğanın keşfi oldu. Yani ister bir ateist olun ister bir inanan birisi olun fark etmez. Doğayı anlama ve kavrama zaten yaşamanız için zorunlu da. Hadi Tanrı'nın ürünü olarak gördüğünüzde Tanrı'nın işaretlerini keşfetme ya da Tanrı'ya açılma. Eğer bir materyalist bir düşünürseniz kendinize ait bulduğunuz o sürecin işleyişini vesaireyi keşfetme ve görme. O yüzden benim anlam dünyamda hep doğayı keşfetme. Sanki insana, insana şöyle bir ödevi var. Bir, kendini geliştirme, kendi değerlerini yaratma ve bunu Paylaşma, diğerleriyle diyalog kurarak, dayatmak değil paylaşmak. İki, doğayı anlama, kavrama, keşfetme. Üçüncü bulduğum anlam yeri de insanoğlunun hepinizin bildiği gibi kendine ait boş zamanları da var. O zamanlarla ilgili de anlam yaratmanız gerekiyor ki burada da sanırım imgelem gücünün geliştirilmesi, şiir, edebiyat, sanat ve diğer sanatlar bunların hayata köklü bir anlam yüklediğini düşünüyorum. Mesela ben e, kendinde anlam olmadığını, anlamı insanların kendisini ürettiğini ama bu zaman şöyle diyorlar bazıları, e, ortaklık kalmayacak, ortak anlamlar. Ben bu ortak anlamlar dünyasının e, şey farklı anlamlar yürete, üretmeye izin verebilecek bir hukuki, politik bir yapı, yani ideal olarak düşünüyorsan, böyle bir yapı istiyorum İnsanlar başkalarının anlamlarını dayatmadıkları sürece mümkündür. Ha diyeceksiniz ki mesela nihilist bir adam, bütün anlamları yıkmaya çalışan bir adamın durumu ne olacak? benim özlediğim bir toplumda böyle bir adam var olabilir ama asla ötekini aşağılayamaz, asla ötekini ortadan kaldıramaz. Kaldırırsa bedeli de öder. Kaldırmaya kalkışırsa. Demek istediğim o. Ha diyeceksiniz, biz şöyle bir şey var. Belli anlamları dayattığımızda insanlara en büyük sorunun şu olduğunu düşünüyorum. Kişilik e, anlamlar ve değerler dünyasıyla iç içe bir şey. O zaman e, insan olmak anlamsızlaşıyor. Yani şöyle diyeyim. Ağacın bir doğası var ve gerçekleştirir. Bitkinin bir doğası var, gerçekleştirir. Hayvanların da bir doğası var ve gerçekleştirir derler. Ama insan salt doğaya bağlı bir varlık. Deştereyen bir varlık değil. Entelektüel yetileri olan bir varlık ve o entelektüel yetileri bugün bizim karşımızda uygarlık diye duruyor.